Merhaba arkadaşlar, bir Efsane Oyuncular bölümünde daha beraberiz. Ee, biraz konuşacağız, biraz da server tanıtacağız.
<laughs>
Fatih de burada.
Evet, buradayım.
Şimdi ilk serverdan başlayalım. Premium değil bu server ama M C S G ile yarış yapıyor diyebiliriz.
Evet.
Ben Hunger Games birde de verdim, vereceğim I P'yi. Bun, bunun altına da koyacağım. Önce bunu koyarım daha kısa olacağı için. Böyle sırf Hunger Games'e özenilmiş. Survival Games, Hunger Games aynı şey. Ee, sırf buna özenilmiş bir server. Ondan başka mini games'e o kadar yok.
Koşuyor.
Genelde M C S G tarzında premium alamayanlar için bu seviyeye öneriyoruz. Diamond çıkıyor. Ayrı ayrı yerlerde demirler çıkıyor. Siz craft ediyorsunuz. Premium o, yani değilseniz üzülmeyin. Bu seviyeye gelin, hem de dolsun. Zaten dolu da yirmi tane arenası var. Değişik değişik map'leri var.
Evet.
Öyle yani. Bir de şeye gelelim. Biz ne çekeceğiz tek başımıza? Önce, önce Fatih'ten başlayalım.
Ben şey çekmeyi düşünüyorum. Happy Wheels çekmeyi düşünüyorum. Ama çekmeye de bilirim. Can çekmek bilmiyoruz.
Fatih kararını veremedi. Ben G T A çekebilirim. G T A dört olabilir. Baştan başlayabilirim. Hmm, başka ne çek? Ben de öyle şey, öyle yani. Çok şey çekmeyiz.
Belki
Biz normalde beraber çekiyoruz.
G T A dört ikimiz çekme ihtimalimiz var. Ben e, deneyeceğim kasıyor mu diye ona göre.
Aynen. Online çekebiliriz G T A dört. G T A dört ikimiz çekebiliriz yani. Bayağı online çekebiliriz. Tek tek de çekebiliriz. Zaten Fatih'te G T A dört oldu mu o kesin çeker de.
Yani.
Online de çekeriz yani biz. Öyle yani, başka söyleyeceğim bir şey yoksa bu kadar.
Evet.
Benim bu kadar.
Benim.
Server'a gelin, tavsiye ediyoruz. Bir, bir efsane oyuncular videosunda daha beraberdik.
Abone olmayı unutmayın. Onu söyleyeyim.
Evet, abone ve like atarsanız çok seviniriz. Bu kadar herhalde.
Evet.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok. Ve ben de bir ara burada biftekleri gittim, tıkladım, sattım.
Baştan alıyorum o zaman. Sus şimdi. <laughs> Bir efsane oyuncular bölümünde daha beraberdik. Konuşma yani ne çekeceğimize göre yaptık. Kafamıza göre konuştuk öyle. Sohbet amaçlı oldu. Server'ı da vereceğiz altta. Mines'da, Smash'te, Mini Games oyunlarında, Hunger Games'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.